Odaklan.
Şalay.
Şalay.
Şalay ceza şimdi orta yaptı.
Şalay geçti onu. Hadi Osimhen lan ananı sikti.
Savunmada Şapka.
Gelmedi gelmedi. Sara. Sara döner. Sara.
Sara önü kapandı.
Sara üf üf hoca. Hoca nasıl faul yok orada?
Çabası olmadı, yerde kaldı.
Hoca nasıl orada faul yok ya?
Top yine kaldı. Samsunspor geliyor taraftarı. Dakika 40.
Şaka gibisiniz yemin ediyorum ha.
Alper Muya.
Baba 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 bak Muslera.
Ceza sahasına. Holse dokundu Muslera.
Bravo Muslera. Bravo sana be.
Muslera. Martek.
Haydi Osimhen.
Hadi Osimhen.
Osimhen kanatta.
Hadi aslanım benim.
Aldı topu Osimhen.
Oo ya Osimhen yanlış yaptı ya orada.
Ya Osimhen ya.
Aa.
Okan Demir önündeydi.
Aa tamam tamam hızlı.
Şimdi Yunus'un ortası ceza sahası sekti.
Hızlı. Sara Osimhen.
Sana Osimhen.
Osimhen savunmanın müdahalesi ardından
Hadi be yine vuramadı ya Osimhen ya.
Osimhen yerde
Osimhen bomboştu ya.
tehlikeli geldi.
Abi bak ya hata çıkardılar bak.
Anton Kerem Holse'ye gönderdi.
Onun niye ortası boş lan öyle?
Carlo Holse dönmek istedi, dönemedi Eren.
Oo Lemina Lemina.
Sarı kart Eren.
Bak sarı kart verdi ya.
Ya ben ne yapayım lan?
Eren sarı kart.
Sarı kart verdi ya. Pozisyona sarı kart verdi bakma hele. Söyleyeyim mi?
Eren faul.
Hiçbir şey yok. Bak bak bak
Sarı kart.
Abi hiçbir şey yok lan.
bak, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Artı bir de sarı kart ver lan. Bari faul ver lan sadece.
Eren'e geliyor.
Hiçbir şey yok abi pozisyonda. Tut onu Sara.
Yerden Laurienté ceza
Geçirmezsiniz. Abi bak ya.
Hadi.
Holse'ye.
Nasıl geçiriyorsunuz ya?
Lan ne yapıyor?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Gol!
Ya böyle bir şey mi var ya?
Offside var. Offside var.
İşte!
Ya bizimkiler hareketlenmedi zaten offside vardır diye. İnşallah offside vardır da.
Samsunspor öne geçiyor Galatasaray
Lan offside var.
Abi sen niye oraya böyle topu geçiriyorsun?
karşısında.
Aradan geçiriyorsun ya.
Gol Carlo Holse.
Nasıl aradan geçti ha oyuncular ha?
Tribünler ayakta Samsun'da.
Nasıl topu o iki oyuncu 3 oyuncunun arasından geçti bak bak.
Dakika 9. Gol Holse.
Aa, offside var.
Bekle dur.
Sahibi
Abi offside.
Offside.
Offside. Net offside.
Lan işte bu.
Offside. İşte offside.
Skor 3-0.
Offside.
O golü Yunus atacak bak, hissettim bak, golü Yunus atacak.
Tribünlerde gol sevinci yaşanıyor.
Şu an kendini göstermiyor, Yunus atacak.
Topu aşırttı Carlo Holse.
Bakalım kim atacak golü.
Kaplan kürkecek.
Topu yaptı.
Abi, ama var ya rakip oyuncu topu pasını çok iyi atmış bu arada.
Kürkecek kap.
Ha. Helal olsun rakip oyuncuya da. Güzel pas atmış.
Offside pozisyonu VAR'dan
Offside pozisyonunun şeyi de geldi şimdi.
offside kararı.
Evet, net offside.
<laughs>
Anton Kerem.
Abi bak ya hata çıkardılar bak.
Anton Kerem Holse'ye gönderdi.
Onun niye ortası boş lan öyle?
Carlo Holse dönmek istedi, dönemedi Eren.
Oo Lemina, Lemina.
Sarı kart Eren.
Bak sarı kart verdi ya.
Ya ben ne yapayım lan?
Eren sarı kart.
Sarı kart verdi ya. Pozisyona sarı kart verdi bakma hele. Bir şey söyleyeyim mi?
Eren faul.
Hiçbir şey yok. Bak bak bak
Sarı kart.
Abi hiçbir şey yok lan.
bak, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Artı bir de sarı kart ver lan. Bari faul ver lan sadece.
Eren'e geliyor.
Hiçbir şey yok abi pozisyonda.
Barış Alper'e gönderdi.
Sara Barış Alper'e gönderdi.
Sekti dokundu.
Barış Alper alamadı. Aha Barış.
Barış.
Barış Alper.
Zorla. Tamam.
Barış Alper aldı topu döndü.
Osimhen'e doğru. Osimhen aldın onu.
Barış Alper Osimhen'e doğru.
Ya son anda müdahale geldi ya.
Son anda savunma.
Yunus Emre.
Okan'ın önünde Emre.
Ama var ya adam yanlış yaptı. Kalecisine bıraksa Okan topu rahatça kontrol ederdi de. Belki ama Osimhen beygiri yetişebilirdi orada.
Barış Alper Osimhen.
Ama Barış burada iyi zorladı ha.
Yerdeki topa müdahale çabası Lauriente'den.
Helal olsun Barış'a. Bak vücut çalımını da atmış. Barış bugün iyi bir şeyler yapacak.
Hatırlatan.
Osimhen de gördüğünüz gibi.
Gol bu.
Şimdi Sara ceza sahasına gönderdi.
Sara açtı.
Kafa vuruşu.
Osimhen.
Osimhen orada.
Osimhen vuracak. Oy oy. Lan kalkacak sandım Lemina.
Torreira.
Tamam.
Yine Osimhen'in önünde kaldı.
Osimhen.
Osimhen orta savunma.
Osimhen vuramadı Yunus.
Yunus
Yunus.
Dönen top.
gol!
İşte bu be. İşte bu be.
Harika bir gol atıyoruz. Harika bir gol attı Samsun'da.
1-0 oldu. İşte bu. Yunus Akgün.
94. dakikada.
Uzun zaman sonra 7.
Yunus Akgün.
golünü atıyor be. Aslanım benim be.
14. dakika.
İşte bu. İşte bu çak.
Galatasaray taraftarı seviniyor Samsun'da.
Çak. İşte bu.
Seviyorsun böyle ince ince
Yunus Akgün
Görünce. O Icardi'nin de oğlum.
yangın.
İşte bu.
Tamam işte.
Yunus Akgün. Offside filan yok.
Yunus'a şarkı bulmadılar ki.
Gabriel Saray'ın ortasında.
Galatasaray öne geçiyor.
Bak Osimhen burada kalkacaktı, bak kalkacak.
Osimhen kalkmaya çalıştı aynen.
İtirazlar var.
Ama dardı diye voley, güzel voley vursaydı belki girse var ya yılın golü olurdu ha.
Hakemlerin yönetimi yaşananlar da ekrana yansıyor.
Ama Osimhen çevirdiği top geri düştü ve Yunus var
Osimhen orta savunma oyuncuları biraz etti.
Tam 90'ı
ya.
Biri.
şok.
Çivi gibi çakmış var ya.
Saray'ın yine klasik vuruşlarından birini yaptı.
Çivi gibi, çivi gibi. Yunus Akgün. Müthiş gol Yunus Akgün'den.
Harika bir gol attı.
Devam.
Koşuya başladı. Victor Osimhen.
Gol!
Osimhen!
Osimhen!
Victor Osimhen!
Ananı
Soyunma odasından geliyor Osimhen.
Oğlum ne oldu lan?
Samsun'da Galatasaray ikinci yarısında fark ikiye çıkarttı.
İşte bu! İşte bu! İşte bu! Osimhen! Osimhen!
Aslanım benim be!
Yeni bir gol oldu. Victor
Her hafta
Aslanım
Osimhen.
atıyor.
be!
Her hafta atıyor be. Her hafta atıyor be.
İkinci yarıya
İşte bu!
Aslanım her hafta atıyor be.
golle başlıyor.
Victor Osimhen.
Bu! Bu!
İşte Osimhen, Yunus Akgün
Anan yok. Sanki ayağı önde. Çok kritik bir offside olma imkanı var. Çok temiz gol.
topu bırakıyor.
Victor Osimhen. İnşallah gol verilir.
Victor Osimhen topu ağlarla buluşturuyor.
İnşallah gol verilir. Victor Osimhen atıyor.
Bize ilk dakika attıkları golle aynısını attık ha.
Osimhen'in gol öpücüğü kameralara
Ve gol verildi. Başlıyoruz.
tekte dokundu, Eren'e bıraktı Eren.
Eren.
Eren Sara koşu yaptı şimdi.
Eren Sara ne yaptın?
Galatasaray
Sara ne yaptın? Sara ne yaptın ya?
offside.
Sara ne yapıyorsun ya?
Offside.
Dalga geçiyor bizle.
Damla Şervin bayrağını kaldırdı.
Sara bizle dalga geçiyor.
Pozisyon offside. Karar bu şekilde.
Lan offside. Tehlikeli bir offside bilmiyorum. Ama offside verdi de.
Saray'ın ve Eren'in merkeze doğru koşuları.
Sara bu ne lan? Böyle şut mu çekilir abicim ya?
Sara'nın da yine hareket döndü Osimhen.
Sara'ya bak. Osimhen neler yapıyor?
Osimhen.
Resital yarattı.
Osimhen.
Osimhen çevirdi. Şut Sara'dan yine dışarıya ya Sara'ya.
Kaldı pozisyona Sara. Osimhen bu nasıl kaçar diyor Sara'ya.
Saray resmen cidden bu nasıl kaçar Sara'ya?
Victor Osimhen çizgide başladı. Tek kişilik şova, çalımlara.
Yapma be adam, çizgiden tek kişilik neler yaptı neler, ama sen böyle yaptın.
Ardından Sara dışarıya. Boğaz ölçmeye çalışıyor. Öncesinde yaşananlar.
Ortayı açtı.
Mertens'in ortası. Ahmet sekti kaleye doğru.
Ahmet Kutucu vurdu. Lemina golü.
Mario Lemina Sara offside.
Oy!
Offside.
Abi Roşeta.
Yanlış Şervin bayrağını kaldırdı.
Abi offside olsun olmasın Roşeta be. Güzel daha. Çok güzel sahne çıktı.
Lemina. Roşata Okan.
Ama olmadı ya. Uy.
Murat
Adam Joker, Joker.
Her şeyi yapıyor adam ya.
Abin Maçı, Pas oldu.
Ve maç bitti arkadaşlar, kazandık.
Ozan Ergün düdüğünü çaldı.
Videomuzu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
Samsun'da maç bitti.
Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Zorlu Samsun deplasmanından.
Hoşça kalın, bay bay.